Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sizlerle e, Kulüp Roblox'ta Cosmic Upgrade gelmiş. Şimdi e, hızlıca Cosmic Upgrade yerine gidelim. Aslında yıldızlar düşüyor tepeden böyle. Shops to. Evet, go to shop. Ee, böyle havadan yıldızlar düşüyor ve siz de o yıldızları alıyorsunuz. Ama bunu nerede kullandığınızı hala ben göremedim. O yüzden e, şimdi hemen görmeye gidiyoruz. <laughs> Tabii oyun yüklenirse. Butik değil. Arkadaşlar. Buraya bakın. Bak, <gasps> buraya bir yıldız düşmüş bakın. Hemen almam lazım. Allah Allah. Neyse. Beş yıldız alabiliyorum bunu. Hmm. Evet, beş yıldız. Üç yıldızım var benim daha. Allah'ım yarabbim. Ha, neyse. Transport. Equip. Phoenix Wings. Hadi, hadi bunu benim almam lazım. üç, dört, beş. Evet, topladım. altı. Acımam. yedi. sekiz. <laughs> Çok iyiyim. dokuz. Evet, çok istiyorum. Hadi hadi hadi. Bunu benim almam lazım. Evet. Bakalım, on yıldızım var. Special. Al gitsin. Neyse, beş yıldızım var şu anda. on beş starsa bunu alabiliyorum. Böyle şeyler saçıyor gördüğünüz gibi. Ee, hedefimizi belirliyorum. kırk beş yıldız. Ama çok fazlaymış ya.
Neyse arkadaşlar. Ee, şey e, burada ilk önce havadan düşen yıldızları topluyoruz. Ee, bu arada bu yürüme şeyini ben şey olsun diye, hızlı olalım diye aldım. Toys. Ay, delete dedim yanlışlıkla. Ne yaptım ben? Abi gerçekten mi? Oysa çok seviyordum. Neyse, bir daha alalım. Evet. Böyle bir şey. Toy Shop'a girelim bir şey. Arkadaşlar şimdi <laughs> e, şurada Mini Games diye bir yer var. Tabii ki de buraya girmişsinizdir ama şundan birkaç el oynayacağım. Bundan oynamadan gitmem ben bu videodan. Çünkü videoda biraz vakit geçirelim istiyorum. Şimdi tamamen bekliyorum herkese. Aa, can't use here dedi. Buna dönüşebiliyor muyuz ya? Text compass. Ya. Oyunun ne güzel hilesini buldum diye <laughs> sevindim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şarjım yüzde on, yüzde beş olduğunda bu videoyu bitirmek zorundayım maalesef. Eğer bitirirsem de çok kısa olur. O yüzden birazcık böyle zaman geçirelim böyle. Bir dakika. Of, otuz bir saniye daha var. Ne yapacağız? Bir ara Egg Hunt vardı gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi <laughs> dedim yanlış. Bil, biliyorsanız bir ara Egg Hunt vardı. Dodo Chick gelmiş burada. Gameplay paused mı? Play. Game over. Aa, game over. Aa, oyun bitmiş. Neyse. beş, dört, üç, iki, bir.
Lava Lake. <gasps> Oo, bu oyunu ben ilk defa görüyorum. Şu anda Lava Lake oyuncu. <gasps> Don't fall. Bunu çok seviyorum ben. Good luck. Eh, sana good luck ya. Yaktın bize. Ee, anne ne yapacağım ben? Geri gelmiyor bu bloklar. Lava Lake. Gel bakalım sen şuraya. Abi hepsini de düşürdü bu. Düştüm. Ee, bu sırada birazcık arkadaşlar yanlışlıkla hak dedim. Az kalsın Dodo çikimi bir kelebeğe veriyor. Buradan bomba düşecek şimdi. Biz bu bombalara yakalamaya çalışacağız. Hayır, benim olduğum yere gel. Bomba ne olursun. Ne olur bak sana büyü yaparım bomba. Ama asla burada çalışmıyor ki. Hayır bomba. Hayır, onu bir aklımdan bile geçirme. Teşekkürler bomba. Allah buraya geliyor, buraya geliyor Allah. Oh. Zor atlattık. Bum. Petlerimin olduğu yere geldi. Ben burada iyiyim ya. <laughs> Nazar değmez inşallah. Bum. Komple uçtu diğerleri. Hadi güzel bir game mode olsun ya. O kadar oynadım birkaç. İnşallah Candy Rumble mı? Onu görmedim ben. Neydi ki o? Ha, bilye oluyorduk. A pardon, bu bilye olduğumuz değil. Oyun bu. Geçiyoruz. Bir, sıfır. Başla. Duvarları yıkıyoruz. Bu oyunda. Aa, arkadaşlar karakter gitmedi. Gördüğünüz gibi.
Ee, arkadaşlar benim videomu burada bitirmem lazım çünkü şarjım çok az kaldı. Bay bay.